Astronot Damla, astronot havuç kafaya sesleniyor. Beni duyuyor musun? Gayet net duyuyorum astronot Damla. Ha, çok güzel değil mi? Üstünde güzel zıplanıyor. Hadi astronot Berk, etrafı dolaşıp uzaylı dostlar bulalım.
Önce şu çatının tepesini boyamam lazım. Zıplayarak yapabilirim belki. Bir sorunumuz var Damla. Roketimiz çok yüksek olmuş.
Tepeye ulaşmanın bir yolu mutlaka vardır. Yaşasın. Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Belki bugün gerçek astronotlar oluruz.
Hayır, bugün ikimiz de buz hokeyi oyuncularıyız.
Buz hokeyine bayılırım.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. <laughs>
Harika.
Galiba Kuzey Kutbu'na geldik.
Bilmem ki, Güney Kutbu da olabilir.
Ama çok soğuk bir kutupta olduğumuz kesin.
Au, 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 au.
Bu sesler de ne?
Penguenler.
Demek ki Güney Kutbu'ndaymışız havuç kafa. Kuzey Kutbu'nda penguen yoktur.
Güney Kutbu Berk'in en çok sevdiği yerdir. Burayla ilgili her şeyi bilir.
Atıyorum. Oh, oh, ayağım.
Tamam. Ay, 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 yakaladım, yakaladım. Ay, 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 ay.
Oh. Oh, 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 oh.
İnanın çok üzgünüz. Öyle değil mi Bıdık?
Evet, aynen öyle Sırık.
Ah, üzülmeyin, iyiyim ben.
Ah zavallı penguenler. Ayaklarınız hep yara olmuş.
Aa, evet. Amcamız bize bir futbol topu gönderdi. Ama şut atarken ayağımız çok acıyor.
Au. Oh, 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 oh. Ama bu futbol topu değil ki. Bu bir hokey puku.
Şimdi anlaşıldı mesele. Öyle değil mi Bıdık ha?
Evet Sırık. Buz hokeyi çok eğlencelidir. İzleyin şimdi.
Pas at Berk.
Ben de kaledeyim.
Harika bir kurtarıştı havuç kafa.
Oynamak ister misiniz?
Çok isteriz. Ama küçük bir sorunumuz var. Bizim hokey sopamız yok.
Evet, bu ciddi bir sorun. Ama biz size birer sopa yapabiliriz.
İyi düşündün Damlacığım. Tıpkı sizinkilere benzeyen iki tahta sopa. Hadi gidip bir ağaç bulalım.
Ee, e, ne oldu?
Şu an Güney Kutbu'ndayız havuç kafa. Burada hiç ağaç yoktur.
O zaman tekrar futbola döneceğiz bıdık, he?
Öyle görünüyor Sırık.
Aa! Oh, ah!
Ay, o. Demir pukla futbol oynanmaz.
Ama ağaç olmadığı için sopa yapamıyoruz ki.
O zaman biz de sopa yapacak başka bir malzeme buluruz.
İyi fikir. Hadi aramaya başlayalım. İkişerli sıra oluyoruz. Marş! Hadi!
Bakın bir mağara. Belki o mağarada sopa olarak kullanacağımız bir şey vardır.
Ay.
Haklı olabilirsin Damla. Mağaraya gidiyoruz. İleri marş!
Ee, ama Damlacığım ya o mağarada kutup ayısı falan varsa?
Korkma. Güney Kutbu'nda kutup ayısı yoktur havuç kafa. Onlar sadece Kuzey Kutbu'nda yaşar. Harika. Şu manzaranın güzelliğine bakın.
Bence bu sivri buzdan okey sopası olabilir.
Çıkaramayacağız.
Biz çıkarırız.
Ay.
Sen Güney Kutbu'nda hiç ayı olmadığından emin misin Berk?
Şey ben... Evet eminim.
O zaman söylesene bu nedir?
<laughs> Güzel. <laughs>
Beni dinler misiniz arkadaşlar? Biz buraya okey sopası aramaya gelmemiş miydik?
Okey sopası mı? Bir dakika. Bence bu sarkıtlardan güzel sopa olur.
Teşekkür ederim.
Ay, ay, ay. Ay, teşekkür ederim.
<laughs> Yalnız o senin boyuna göre biraz büyük oldu küçük dostum.
Bir şey sorabilir miyim? Ben kutup ayılarının Kuzey Kutbu'nda yaşadığını sanıyordum.
Öyle zaten. Burada sadece tatil yapıyorum. Bu sabah uçakla geldim.
Heh, kutup ayılarını uçağa alıyorlar mı?
Benim dünyamda alıyorlar. <laughs>
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.